Merhaba efendim, iyi akşamlar. Gündemde öne çıkan konular nelerdir? Onlara bakacağız. Tabii sıcaklar gündemde öne çıkıyor. Ülkemizin büyük bir bölümünde sıcak hava hakikaten etkili oluyor ama bununla birlikte İç Anadolu, özellikle Ankara ve Batı Karadeniz ve Doğu Karadeniz'de bugün yağmur vardı. Yağmurlar şiddetli bir şekilde yağdı. Ankara'da bazı bölgelerde su baskınları, su taşkınları, alt geçitlerde su birikintileri oldu. Adanalılar zor anlar yaşadılar ama diğer bölgeler, Ankaralılar zor anlar yaşadılar. Ama Ankara haricinde diğer bölgelerde herhangi bir olumsuzluk yaşanmadı. İç Anadolu'da, Ankara'da şiddetli yağmurlar bazı yerlerde olumsuzluğa neden oldu. Adana'nın yüksek kesimlerinde lokal olarak yağmurlar bugün yağdı. Mersin'in de yüksek kesimlerinde kısa süreli çiseleme şeklinde yağmurlar yağdı. Tabii sıcaklık bunaltıyor. Örneğin şu anda Mersin'de hava sıcaklığı 35 derece olarak gözüküyor ama hissedilen sıcaklık 38. Peki gece nasıl olacak? Gece 25 derece, hissedilen sıcaklıksa 32 derece olacak gece Mersin'de bu gece. Pazar günü hava kapalı olacak Mersin'de. Hava sıcaklığı 31 derece olacak tahmini sıcaklık ama hissedilen sıcaklık 36 derece olacak. Hava parçalı bulutlu, çok bulutlu olacak. Zaman zaman yarın Mersin'in yüksek kesimlerinde lokal olarak yağmurlar bekleniyor. Çiseleme şeklinde yağmurlar bekleniyor. Pazartesi günü hava açık olacak. Önümüzdeki cumartesiye kadar hava tamamen açık olacak ve sıcak hava yine Mersin'de bunaltacak. Zaman zaman hissedilen sıcaklık 45 dereceyi bile geçecek pazartesi gününden itibaren cumartesi gününe kadarki süreç içerisinde. Tabii önümüzdeki hafta sıcaklıkların Türkiye genelinde mevsim normallerine dönmesi bekleniyor.
Tabii havanın bu kadar sıcak olması her şeye zarar veriyor. Malum kronik rahatsızlığı olan yaşlılar, hamile kadınlar, çocuklar etkileniyorlar. Sokak hayvanları, kuşlar bundan etkileniyor. Tarım da bundan etkileniyor efendim. Örneğin Adana'da sıcakların aşırı derecede olması nedeniyle ekili dikili alanlardaki sebzeler ve meyveler, hasadı yapılıyor olan ve hasadı yapılmayı bekleyen meyveler, sebzeler ziyan oldu. Çünkü aşırı sıcaklar bunları tamamen çürüttü. Adana'da tüm zamanların en sıcak Haziran ayı yaşanıyor. Aşırı sıcaklar meteorolojik afete neden oldu. Yüreğir İlçesi Ziraat Odası Başkanı Mehmet Akın Doğan, Adana'da aşırı sıcaklığın hasadı devam eden ve başlayacak olan ürünleri yaktığını ve ciddi zarar oluşturduğunu söyledi.
Adana ilimizde Haziran'ın ilk gününden bugüne kadar aşırı sıcaklar nedeniyle Çukurova'mızın bereketli toprakları Adana ilimizde turfanda yetişen karpuz, kavun, domates, biberlerin tamamı sıcaktan yandı. Şu gördüğümüz kavun tarlasındayız. 50 dönüm kavun. Bu kavunun tamamı aşırı sıcaklardan dolayı kurudu. Biz şu anda araçla buraya gelirken aracımız 43 dereceye gösteriyordu. Ama Adana'nın tamamında karpuz, kavun, domates kalmadı. Sadece geççi karpuzlarda bazı teleklerde yeşil var. Onlar biraz piyasaya gidecek. Ve şu an karpuzun yeşil olan karpuz 6-7 lira ama diğer karpuzlar tarlada kaldı. Yeşil karpuz da bulmak mümkün değil. Şu gördüğümüz kavun tarlasından 1 kilo kavun kaldırma şansımız yok. 43-45 derece sıcaklarda domates hep bozuldu, yandı sıcaktan. Yeşili daha yanmış. Bunlar hep çürümüş. Yani çiftçimiz buradan ürün toplayamayacak. En azından burada %80-90 kayıp var.
Aşırı sıcaklar turizm sektörünü biraz hareketlendirdi. Tabii Kurban Bayramı tatilinin de gelmesi nedeniyle ve bayram tatilinin de 9 güne çıkartılması dolayısıyla turizmciler bir hareketlilik bekliyorlar. Mersin'de turizm sezonu da başladı. Tabii Mersin tüm Türkiye'den ve yurt dışından da tercih ediliyor. Özellikle gurbetçi vatandaşlar tercih ediyorlar Kurban Bayramı tatillerini Mersin'de geçirmek için ve Mersin'e yakın illerden de bütçeye göre ki Mersin'de her bütçeden turizm tesisi bulunuyor ve her bütçeden aile, vatandaş tatilini çok rahat bir şekilde yapabilecek konaklama tesislerine sahip Mersin. Plajlar da oldukça güzel, kaliteli, büyük, denizlerde temiz. Mersin'de mavi bayraklı plaj, deniz Sayısı her geçen yıl artıyor. Dün de Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan'ın katılımıyla yine mavi bayrak çekildi bir plaja. Akdeniz'e 321 kilometre kıyısı bulunan Mersin'de turizm sezonu mavi bayrakların çekilmesiyle başlarken hava sıcaklığının bir anda artması da tatile erken çıkanları sevindirdi. Türkiye'nin önemli turizm noktalarından olan Mersin'de 41 plaj bulunuyor. 41 plajdan 11'i 30 kriteri yerine getirdiği için mavi bayrak dalgalandırıyor. Mersin'in Erdemli ilçesi Kumkuyu plajında da denizden getirilen mavi bayrak Mersin Valisi Ali Hamza Pehlivan tarafından göndere çekildi.
Efendim. Ve çocuklarımızın ellerinde göndere çekilmek üzere mavi bayrağımız bizlere doğru geliyor efendim.
Evet, hoş geldiniz. Ne getirdiniz? Mavi bayrak. Ne iyi ettiniz de getirdiniz. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkürler gençler.
Evet.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz. Hayırlı uğurlu olsun.
Evet efendim, hayırlı uğurlu olsun diyoruz.
Bu plajda mavi bayrak uygulaması biraz önce gerçekleştirdik. Malumunuz mavi bayrak uygulaması standartları sağlayan plajlarda Çevre ve Eğitim Vakfı tarafından verilen ve bu sayede o plajın 33 ayrı kriteri yerine getirdiğini gösteren bir uygulama. Bu uygulamanın takibi Kültür ve Turizm Bakanlığı, Sağlık Bakanlığı ve Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından da yapılıyor. Ve bu uygulama ile bu kriterleri yerine getiren plajlar her yıl güncellenmek şartıyla bu bayrağa sahip oluyor. İlimizde şu anda içinde bulunduğumuz plajla birlikte 11 plajın mavi bayrağı var ve bu sayıyla ilimiz Türkiye'de 8. sırada, en çok mavi bayrağı olan iller arasında 8. sırada. Tabii bu plajlarda belli kriterler olduğunu ifade ettim. Bu 33 kriterin büyük bir çoğunluğu zorunlu, bir kısmı da kılavuz niteliğinde. Ve buralarda her 15 günde bir su numuneleri alınıyor Sağlık Müdürlüğü ekipleri tarafından ve bunların testleri yapılıyor. Ayrıca Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı tarafından belirlenmiş olan risk tespitleri, analizleri ve yönetim yöntemleri ile ilgili kriterler de gene ilgili birimler tarafından takip ediliyor. İlimizde 11 plajda mavi bayrak var ama toplamda 41 plajımız var ve önümüzdeki yıl ve yıllarda ilk etapta iki katına çıkartalım.
Ve 41 plajın zaman içerisinde de tamamını mavi bayraklı yapalım. Böyle de bir hedef koyduk. İlk etapta iki katına çıkarma hedefi koyduk.
Hava sıcak ve yangın konusunda da çok dikkatli olmak gerekiyor. Ev ve iş yeri yangınları, otomobil, araç yangınları ve özellikle de orman yangınları konusunda çok dikkatli olmak gerekiyor. Şimdi tabii bazı bölgelerde de zaman zaman bilinçli bir şekilde ateşler yakılıyor. Ya piknik amacıyla ya da yasak ama anız yakmak amacıyla ve bu yangınların her an kontrolden çıkma ihtimali çok yüksek. Antalya'da hurdacılar kabloların plastiklerini yok etmek, içindeki bakırları almak amacıyla bir arazide ateş yaktılar. Yangın kontrolden çıktı ve mahalleyi sardı. Antalya'nın Manavgat ilçesinin Kızılağaç mahallesinde hurdacıların yaktığı ateşten çıkan yangın yerleşim alanlarına sıçradı. Mahallede büyük panik yaşandı. Kızılağaç Mahallesi yeni yerleşim sokakta çalılık alana kamyonette gelen iki hurdacı, hurda kabloların plastik kaplamalarını çıkarmak için ateş yaktı. Yaktıkları ateşin kontrolden çıktığını ve söndüremeyeceklerini anlayan hurdacılar hızla bölgeden kaçarken yangın rüzgarın etkisiyle hızla yayıldı. Mahallede yükselen alevler sebebiyle büyük panik yaşanırken alevlere ilk müdahaleyi Alanya Belediyesi itfaiye ekipleri yaptı. Kısa süre içerisinde Antalya Büyükşehir Belediyesi ve Orman Bölge Müdürlüğü ekipleri de yangını söndürmek için desteğe geldi. Yangının söndürülmesine helikopterler de havadan destek verdi. Yangın yaklaşık 2 saat sonra kontrol altına alınırken bazı evler yangından etkilendi. Tavuk kümesleri, kilerler ve evlerin balkonlarında bulunan eşyalarla arı kovanları yandı.
Hurdacılar geldi şu aşağıya. Hurdaları yakmaya başladılar. O ara rüzgar çıktı. Hurdalar çalılıklara böyle ateş sıçrayınca bu sefer ormana sıçradı. Ormandan da evlere doğru geldi yangın.
Hurdacılar da o ara tabii biraz söndürmeye çalıştılar. Baktı olmayacak, hemen kaçtılar. Bir tane mavi kamyonetti. Fotoğrafları var bizde. Ondan sonra işte itfaiyeyi çağırdık ama itfaiye gelince kadar işten geçti. Yangında evimiz zarar gördü. Artı kümesimiz vardı, hayvanlarımız öldü.
Yangının kontrolden çıktığını görerek olay yerinden kaçan hurdacılar, alevlerin ilk büyümeye başladığı anda vatandaşların çekmiş olduğu fotoğraftan kimlikleri belirlenerek kısa sürede yakalandı. Jandarmanın olay yerinde yapmış olduğu incelemede kabzesi yanmış bir tabanca da bulundu. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya açıkladı. Uyuşturucu baronlarına operasyon gerçekleştirildi ve 4 organize suç örgütü çökertildi. İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın paylaştığı bilgilere göre İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı koordinesinde Ankara, Diyarbakır, Kilis, Muğla, Mersin, Antalya, Kocaeli, Hakkari, Mardin, Van ve Balıkesir'de Kuyu 4 operasyonları yapıldı. 4 ayrı suç örgütüne yönelik düzenlenen operasyonlardan elebaşılığını Mert Orhan Üngan'ın ve İbrahim Kurtar, Aydın Razaki ve Recep Özyıldız'ın yapmış olduğu 4 örgütün Türkiye'de farklı ülkeleri kapsayan operasyonlar sonucu ele geçirilen toplam 3 ton 367 kilo uyuşturucu ve uyuşturucu maddelerden sorumlu oldukları belirlendi. Operasyonda toplam değeri 11 milyon TL olan 200 taşınmaz mal varlığına, 85 adet motorlu araca, 30 adet şirkete ait ortaklık paylarına ve bütün bankalardaki mal varlıklarına el konuldu. Operasyonlar sonucu 13 ruhsatsız tabanca, 1 ruhsatsız tüfek, 3 para sayma makinesi, çok miktarda döviz, TL ve altınla zinet eşyası ele geçirildi. Mersin'de de birkaç gün boyunca uyuşturucu satıcılarına yönelik operasyon düzenlendi. 300'den fazla kişi yakalandı ve 27 kişi tutuklandı. Mersin polisinin uyuşturucu tacirlerine yönelik düzenlediği operasyonlarda yakalanan kişilerden 27'si tutuklandı. Emniyet, uyuşturucu madde kullanan ve satışını yapan kişilerin yakalanmasına yönelik çalışma yaptı. 15 gün içerisinde yapılan çalışmalarda belirlenen çok sayıda adrese baskın yapıldı. Baskınlarda 325 kişi yakalandı. Yakalanan kişilerden esrar, sentetik ecza ve hap olmak üzere çeşitli uyuşturucu maddeler ele geçirildi.
Kanepe üzerinde, şeffaf poşet içerisinde farklı renklerde ekstazi.
Ayrıca arama yapılan mekanlarda 2 tüfek, 7 tabanca, 46 fişek ve 4 hassas terazi de bulundu. Emniyetteki işlemleri tamamlanan ve adliyeye çıkartılan kişilerden 27'si tutuklandı.
Eşinden boşanmış bir kadın eski eşi tarafından otomobiliyle işine gitmek üzereyken aracında öldürüldü. Hemşire Saniye Aslan boşandığı eşi tarafından öldürüldü. Eski eş İhsan Uğurlu olay sonrası intihar etti. Olay Yüreğir ilçesine bağlı Dadaloğlu mahallesinde meydana geldi. Saniye Aslan hastanedeki nöbetine gitmek için otomobiline bindiği sırada boşandığı eşi 61 yaşındaki İhsan Uğurlu da otomobile bindi. İkili bir süre konuştuktan sonra aralarında tartışma çıktı. İhsan Uğurlu tartışma sırasında tabancayla eski eşi Saniye Arslan'ı başından vurdu. Ardından Uğurlu aynı tabancayla intihar etti. Olay yerine gelen çiftin kızlarını komşuları sakinleştirmeye çalıştı. Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve şimdiki Genel Başkanı Özgür Özel Adana'ya geldiler. Adana'da Adana Milletvekilinin oğlunun düğününe katıldılar. Sonrasında da Özgür Özel Adana Belediyesi'ni ziyaret etti. Belediye önünde toplanan kalabalığa da hitap etti. Cumhuriyet Halk Partisi eski Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu ve Genel Başkan Özgür Özel, Adana Milletvekili Orhan Sümer'in oğlunun düğününe katıldı. Çiftin nikahını Adana Büyükşehir Belediye Başkanı Zeydan Karalar kıydı.
Sayın Genel Başkanımıza söyledim ki iki ayrı genel başkanın huzurunda nikah kıyan herhalde belki tek belediye başkanıyım. İşte böyle uzun süre belediye başkanı yapmanın yararları.
Baran Işık Sümer ve Meltem Buse Akpınar çiftinin nikah şahitliklerini Özgür Özel, Kemal Kılıçdaroğlu ve Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer yaptı.
Şahitlik ediyorum. Başkanım.
Şahitlik ediyorum. Hayırlı olsun.
Bu kadar şahitten sonra bana düşen medeni kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan etmek. Ve tabii ki bu arada medeni kanunda kadınlara güvence olsun diye ülkemize Mustafa Kemal Atatürk'ün getirdiğini de hatırlatmış olayım.
CHP Genel Başkanı Özgür Özel, Adana Belediyesi'ni de ziyaret ederek bina önünde toplanan vatandaşlara hitap etti.
Buradan hükümete, iktidara sesleniyorum. Önümüzdeki hafta bir araya geleceğiz Sayın Erdoğan'la. Sayın Erdoğan'a önümüzdeki hafta bana değil millete bir müjde vermesini, bayram ikramiyesini bir asgari ücrete 17 bin liraya çıkarıp gelecek hafta dağıtmasını öneriyorum. Cumhuriyet Halk Partisi olarak her birinizin sesini ayrı ayrı duyuyoruz, duyuruyoruz. Onlar gibi 6-0'ı hem ekmekten hem maaştan atmayacağız. Biz sıfırı atarken maaşlardan atmayacağız ama elektrikten atacağız, sudan atacağız, ekmekten atacağız, gübreden atacağız, mazottan atacağız. Çok değil, 1-0 atmaya geliyoruz. 1-0 atmaya. O 1-0'ı atacağız. 10 yılda alım gücünüzü 10 kat arttıracağız. Maaştan sıfır atmadan, mallardan sıfır atmanın yolu Avrupa Birliği yoludur. O yol muasır medeniyet yoludur. O yol 55 bin dolar milli gelirin yoludur. Söz veriyoruz, milli geliri arttıracağız. Çok kazanandan çok alacağız. Az kazanandan az alacağız. Garibana ilişmeyeceğiz. Onları doyuracağız. Söz veriyoruz.
İçel TV WhatsApp ihbar hattı 0538 273 66 66. Güzel bir gün, güzel, mutlu bir akşam ve mutlu bir hafta sonu diliyoruz. Bizde kalın, hoşça kalın.